Selamünaleyküm arkadaşlar. on üç Mayıs Cumartesi. Arkadaşlar bu yavruları uçurdum. Şimdi bir daha uçuracağım. Misafirim gelecek. Biraz alttan alıyorum. Evet arkadaşlar, e, videomuza geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. <clears throat> Sıradan arkadaşlar bütün yavruların videolarını atıyorum. E, ne yaptıklarını falan. E, vakit buldukça. Bugün de geç geldim. Saat şu anda beş. E, şu anda boz takkalı sıka düşmek üzere. <clears throat> Taklayı artık böyle hafif ses getirmeye başlamış. Yuvarlıyordu. Öbür yavru aşırmadı bile daha. E, biliyorsunuz onun anne gök baba Arap. Ama bunlar inşallah dişili erkekli çıkar. Ki e, boz dişi de öbürü büyük ihtimalle o da erkek. Evet, bizim arkadaş da geldi. Şimdi bunları bir daha uçururum. Videosunu çekeriz. Eskidi. Evet arkadaşlar, şu anda boz, dün de çektim gerçi ama sıka düşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi. Abi bizim bu kadar yeter herhalde. Evet arkadaşlar, bu Arap kuyruk e, kardeşi olan Arap, ikisi de erkek bunların. Bugün çok güzel arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saattir yüksekte. Böyle e, sünüp sünüp patlıyor. beş altı taklalı. Bugün bayağı hoşuma gitti. Hava da güzel. E, çok sıcak da değil. Yeni yeni, yeni böyle biraz aşağılara gelmeye başladı. Şu anda zoom'da. Evet, tutturabilirsek oynatabiliriz. Oynadı mı? Ha, oynadı. Evet, böyle gelip oynayıp oynayıp gidiyor. Bugün çok güzel. Bugün çok hoşuma gitti. Ee, misafir vardı, çekemedim. O da gitti şimdi. Ee, biraz sonra gökü atacağım. Asıl gökü merak ediyorum. Dünkü gök takkalı. Onu tek atacağım bugün. Ee, bu Arap'ın gezmeleri falan çok güzel. Açığa gidiyor, atıyor. Tekrar yükseliyor. Bakın iyi kapandı. Çok güzel kapandı. Bakalım orada patlayacak mı? Evet, patladı.
Uçabildiği kadar uçsun arkadaşlar. Kuş çıkarmayacağım. Yani kendi kendini yapsın. Bir kıvama geliyor yavaş yavaş. Her gün üstüne koyuyor. Arkadaşlar Arap indi. Ee, kuş açmak zorunda kaldım. Ee, çok güzel yani bugün beni e, bayağı bir e, sevindirdi, <laughs> mutlu etti. E, çok güzel umut vaat ediyor. Hiç ağzını da açmıyor, o kadar uçtu. Bir saat falan uçtu yani. Öyle az da uçmadı yani. Kuş çıkarmasam daha uçardı. Ama öbür kuşlara vakit kalmıyor diye artık çıkarmak zorunda kaldım. Kendisi insin diye bekledim, inmedi. Evet arkadaşlar, şimdi de boz dumanlıyı attım. Ee, evet şimdi bak orada taklaya. O bayağı sarıldı. Aferin. Evet. Hala bırakmadı. Evet şimdi bıraktı. Tek uçuruyorum dedim. Yükseliyor, inşallah bir şey olmaz. Tek attım, bakalım neler yapacak. Bundan sonra da göke atacağım. Hala yükseliyor. Şimdi bırak. İlk defa tek atıyorum arkadaşlar. Evet şu anda iki yüz metre kadar bir yükseklikte. Görünüyor mu bilmiyorum. Heh, şimdi görünüyor. Arkadaşlar boz dumanlı yüksekten uçmayı bitirdi. Şimdi böyle aşağılara gelip bir iki üç takla yapıp geri gidiyor. Tam da kendini sıkmamış. Ama böyle yavaş yavaş olacak. Hareketleri güzel. Dönüp dönüp geliyor. Çalışıyor. Bugün kuşlar bayağı fark etti.
Özellikle Arap çok hoşuma gitti. Evet, şimdi oradan ağacın üzerinden geliyor. Hafif rüzgar var. Rüzgar da karşısına almış. Geldi buraya kadar. Hadi oyna. Evet. Daha demin çok güzel birkaç tane yaptı. Şimdi gevşek döndü. Zamanla olacak. Birden olmaz. Daha bu ilk gün biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, en çok merak ettiğim gök takkalı attım. Hemen yükselmeye başladı saniyesinde. Evet, yükseliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, direkt kafayı kaldırmaya başlamış. Takla çok bunda. on taklanın üzerinde vuruyor. Bakalım böyle tek başına ilk defa işte biliyorsunuz. Bugün tek attım. Evet, taklayı da bayağı sert vuruyor. Bol taklalı. Bakalım öbür gök takkalı gibi olacak mı? Kardeşini biliyorsunuz. O uzun giden bir kardeşi vardı. İyi, kafa yukarıda. Taklayı da güzel vuruyor. <clears throat> Saatte yediye geldi arkadaşlar. Dün bu saatlerde hava kararmıştı. Ee, yağmurdan dolayı. Şimdi öbürleri geri kalan bir yedi sekiz tane kuş kaldı. Onların hepsinde bir atar. Yapacak bir şey yok. Biraz uçsun. Evet, sünüp sünüp. Bakın kapandı. Tam tepemde. Şimdi aferin. Evet, gittikçe de hızlanıyor. Ama tam tepemde olduğu için bak bulandı. Oo, çok sert vuruyor taklayı. Vallahi arkadaşlar bugün kuşlardan çok keyif aldım. Ee, yani çıplak gözden çok aradaki farkı böyle e, uçurum var yani. Bayağı bir fark ediyor. O da insanı heveslendiriyor bakalım. <laughs> Kadrajda tutmak da zor. Evet, biraz daha uçsun bakalım ne yapacak.